Korusana.
Bir tane vursam buna koyayım. Yaşamış.
Arda short. 80.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bura?
KD'ye yarrayı.
Spike A'da düştü.
Nice lan Arda.
Ya. A açılıyor galiba.
Niye bir oynamadın?
Can var elimde. Can silah.
Ultim hazır.
C taraf var.
Spike B'de düştü.
<laughs>
Sage ben sen boşuna sandım.
Değiştirdim ben pompalı. 125'te.
Geldim dur. Bu nerede? İnfosu var mı?
Yok.
Saniye smoke. C'de C'de.
Gel kur gel kur gel. Yanıma yani kur. Sağ tarafa geçti bak seni görür.
Flash'ım var iki tane. Flash'ım var iki tane.
Daha yoktu onun en son.
Gel sağlı sollu gel gel buraya gel. Yat şuraya.
Pompalısı var onun.
O adam site'daydı lan. Hani sen oraya bak o zaman.
Jet Kayo flash atmadan pikleme.
Piklemeyeceğim bir tane daha at.
Silah aldı.
Oo, son anda he. Cana bak benim nargile içi yani öyle söyleyeyim sana.
Ağzıma sıçtı smoke'u. Kendim attım Kaya pardon. Ay burada adam.
Hemen açıldım abi.
Nerede boş?
Dönüyor hepsi. Domuz gibi dönüyor.
Nereye? A'ya mı dönüyorlar?
A döndü hepsi.
Bitirebilir zaten bir daha.
Dönek mi? Gel gel.
Bence C'ye gelin.
Kaya dönsen.
C boş mu Arda, emin miyiz?
Eminiz.
Heaven, Heaven, Heaven City, Heaven City.
Saldım ben ölmemek için.
Çekilin yolumdan.
10 saniye canım geliyor Kaya.
Can ver koyuyor.
Aynen.
İkisi önümde vurabilirsem vuracağım.
Kur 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 kur. Boş.
Omun önümde.
Sana yardıma geliyor.
Yok canım attım.
Yok galiba.
Arka baksana.
Geldi.
Tamam bende.
Neyi bekliyor ki kanka bu adam? Maç bitti ama.
Bekleyin, acele etmeyin. Yakından flash atıyor. Tamam. Ananı
Oğlum çıkın da vurayım ben adamı.
Flash hazır.
Heaven var, Heaven var. Heaven Reyna.
Çekilin yolumdan.
Helal oldu.
Nice lan. At ace'ini. Helal lan.
Helal.
Eyvallah.
Ben giremiyorum.
Lamba var lan.
Lamba var lan. Ya, lamba yok.
Right. Lamba içi.
80 vurdum.
Yani tam zamanı geldi. Neyi satacağım ya? Yarım saattir site'de yok olmayan adam neyi satacağım ama? Öyle silah anasını sikeyim.
Adam koronaya
O iyi kırmayın ya. Ben kırarım her şeyi.
Sarsa attım lan, git vur onu.
Tutuldu oğlum, tutuldu, tutuldu, tutuldu.
Sol yakın.
Bravo be, bravo be.
Tamam artık be. Abi silah yok şimdi daha.
Ev var oğlum, atsana deşi. 5 mermi, 1 mermi.
Site içi. Nasıl bir ağzına takılma.
Oğlum ya.
Nasıl bir çar ya? Nereden kör atıyor bu adam? Ben anlamadım ki ya.
Dolduruyorum.
Smoke attı buraya.
Oynadı.
Smoke attı. Buradalar buradalar.
Koşuyor.
Döndü mü Arda?
Şimdi eğlenme sırası bende.
Yakalandı.
Oyna double.
Ne oynadım ya? Vallahi şu an e-spor arenasında gibi hissettim ya. Nice. Ali oynayamaz böyle.
Çok iyi oynadın orada.
Eyvallah.
Duymuyorum ben seni şu an Nagihan.
Heaven'ı full smoke'la tutarım kanka.
Bekle.
Acıdı mı?
Evet.
Ha, sikeyim mermi bitti. Ulti açacak bıçak atıyor ya. Vallahi bak amına koyayım.
Sağ.
Yatak da burada. Heaven'da mı?
Kabusa gömülün. Bir düşman kaldı.
Heaven.
Heaven heaven.
7 mi? Bozmayın böyle cross'larını.
Orada mı sıkıştı mı?
Sıkışmadı.
Evet sıkıştı orada.
Solda sağda sıkıştı. Sağa bak.
114 ya. Kanka ace atamadım ya. Nasıl moralim gitti yine ya?
Madem bozacaktın neden düzelttin beni? Artık yoruldu bu beden vicdansız.
Arda flash'ım var. Nice flash'ım var. Atıyorum site'e at. Attım. Arda vursana kör adam.
Sana değmez.
Bu sitemler sana değmez.
İmdat.
Gençleştim resmen.
İşte kaçma.
Birini vurdum.
Peşinde peşin biri.
Felaket lurk var takımda ya. Arda sana demiyorum ha ama harbiden lurk çok yapıyor bizimkiler.
Doğrudur. Adam Heaven'da lan.
Git git sağa git sağa
Ne bu ne oğlum?
Bu bol ne amına koyayım, çok mu arıyorum bunları ya?
Sağa git sağa git.
Rebi kırdı arka
Biri önümde, biri Heaven'da.
Biri 55 yedi. Nice.
Diğeri Heaven'da değil mi oğlum?
Dedim sana.
Lan ne yapanı bizimki sıkıyor.
Amına kodum Jett sen mi sıkıyordun?
Oğlum ne arkası? Arka diyor trap kırıldı.
Oğlum Jett sıkıyor Jett bana niye sıkıyor amına?
Allah.
Oğlum bak verirsiniz söverim size ha. Bırakacağım oyunu yoksa.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya. Oğlum bu Viper.
Buslarım hani sıkıntı yok, sen iste yeter ki ya.
Niye böyle? Lav keser.
İşaretlendi.
Oğlum orada nereye?
Spike A'da düştü.
Bu çocuk hep dümen vuruyor.
Claw da middi değil miydi oğlum?
Oyna be.
Mouse gidiyor ya.
Bence de B'ye git.
Chamber B'deydi.
Ya kanka.
B koş, B koş, buraya gelme bence.
87.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum saklanmışsın oraya.
Bundan bahsediyorum.
Ne yapacağım ben amına koyayım? Kanka B'de adam var diyor.
Kanka böyle koşan adamı ben pikleyeceğim ya.
Lan yarram B'de var diyor ya.
Okey kanka.
Yerinde.
Malın tekiyle yoruma girmiyor. 87 Ardacı. Üstünde 87.
Ultim hazır.
Aferin lan sana.
Ne oldu?
Vardı orada C taktı.
Aş.
Düştü.
Oğlum
Kanka.
Sen de gidebilir.
bana B var diyorsunuz. Ben B'ye niye koşayım amına 3 v 1'de?
Kanka B yoktu.
3 v 1 oyun.
Yoktu oğlum, döndüler.
B yok dedi adam. Adam B yok dedi.
Yanlış anlamışım pardon.
Ben o kulaklara vereyim ya. Kaç kere oldu hayatımda böyle acaba? Oy. Oy.
Düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Burada yokmuş ya adam.
B'de bu ya. Oha.
Oo, enayi.
Spike burada.
Baba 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 enayi bak enayi. 120.
Ölmüyor adam. Ben Ace için öyle etrafa sıkıyorum ya.
Babam babam.